İlla hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin bi hurmeti habibikel emin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyn Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyn Allah. La ilahe illallah vel hakkul melikül mübin Muhammedur Resulullah sâdikul va'dil emin. Kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem İnne asdakal hadisi kitabullah ve asdakal hedyi hedyu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ kullu bid'atin dalâleh ve kullu dalâletin finnâr. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, havanın oldukça yağışlı ve soğuk olması bugün umduğumuz cemaatimizin içtima etmesine, toplanmasına bir ölçüde mani oldu ve dersimizi bahsettiğimiz şekilde yine günün, günümüzün konularıyla, günümüzün meseleleriyle, günümüzün dertleri ve davalarıyla çok yakından ilgili olan, çok yakından alakadar olan Amerika üzerinde ders notlarımızı derli toplu şekilde <clears throat> arz etmek istedik ama yine demin dediğim gibi istediğimiz seviyede ders düzeni içinde hazır bir cemaat bulamıyoruz, bulunamıyor. Sebebi de demin dediğim gibi belki bugün mümkün olacaktı fakat havanın böyle olması bunu engellemiş oldu. Yine de <clears throat> imkanımız ölçüsünde, zamanımız ve zeminimizin şartları içinde meselelerimizi ve bu konudaki dini ve İslami düşüncelerimizi arz etmeye çalışacağız. Allahu Teala her vesileyle içimizdeki iyiler hürmetine, toprağın altında yatan şehitler, veliler, salihler, şakirler, alimler hürmetine yine bu millete yeryüzünün idaresini nasip etsin inşallah. Hakikaten öyle düşünüyoruz çünkü malumunuz olduğu üzere toprağın üstünde yaşayanlar olduğu gibi toprağın altında da yaşayanlar var. Toprağın üstüyle toprağın altı, üstünde yaşayan işte canlı yaşadıklarını gördüğümüz insanlar. Bir de toprağın altında yaşayanlar var ki onları göremiyoruz. Fakat Rabbimiz onlar yaşıyor diyor. Yaşayanlar diyor. Ölü demiyor. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ هُمْ اَحْيَا. Onlar yaşayanlar, dirilerdir. Toprağın altında olduklarına bakmayın. Toprağın altında gömülü olduklarına bakmayın. Onlara ölü demeyin. Siz farkında olmasanız bile, gözleriyle görmüş olmasanız bile onlar diridirler, onlar yaşayanlardır diyor. Demek ki toprağın altında da yaşayanlar var. Ve şuna eminiz ki toprağın altında yaşayanlar bugün toprağın üstünde yaşayanlardan daha hayırlı insanlar. Toprağın üstündekilerden galiba bu memleketin bunca ihanetlere, bunca hıyanetlere, bunca zulümlere, bunca sui istimallere, bunca kötülüklere, bunca kafirliklere rağmen bu memleketin çökmeyişi, yıkılmayışı, altının üstüne gelmeyişi toprağın altında yatanlar hürmetinedir. Bunu böyle bilelim. Ben düşündüm, düşündüm, başka sebep bulamadım. Toprağın altında yatan nebiler, veliler, şehitler, alimler, salihler rahatsız olmasın diye Allah bizim altımızı üstümüze getirmiyor. Emin olun böyledir. Yoksa çoktan akşam görenler olmuştur bilmem ne programında resmen fuhuş yapan bir kadını konuşturuyorlar. Ne var bunda diyor, benimle diyor yatıp kalkan milletvekilleri bile var diyor. Bakanlar bile var diyor. Beyefendi diyor, ne hayret ediyorsun diyor.
Gizli kamerayla bir kadını kiralık bir kadın rolüne çıkartıyorlar. Adım başı kadına müşteri çıkıyor. Yolun kenarında duruyor karı, yaklaşıyor araba, içinden çıkıyor bir sürü piç çıkıyor, veled zina çıkıyor. Seninle affedersiniz yatmak istiyoruz diyor. Kadın diyor ki ben AIDS hastalığı taşıyorum, belayım diyor, mikrobum, hastalığım diyor. Olsun diyor, isterse cüzzamlı ol, ben senden yatarım diyor. Kuduz köpeklerden daha beter bir ortamda nasıl bu ülke yok olmuyor, nasıl bu memleket yıkılmıyor? Bunun ben sebebini toprağın altında yaşayanlara bağladım. Başka da bir şey bulamadım yani. Yoksa hiçbir şey kalmış değil. Yani Bosna Hersek'in başına gelenlerin yüz bin beteri buraya gelmesi lazım. Lut kavmini geçmişiz. Zulümde, fuhuşta görüyorsunuz Karadeniz'in halini. Gelenler anlatıyor, yazanlar anlatıyor. Korkunç yani. Çatır çatır Karadeniz şeridinde evler yıkılıyor, aileler yıkılıyor. Resmen devlet, hükümet buna seyirci kalıyor. Ve Cenab-ı Hak altın üstüne getirmiyor. Bunun sebebini demin dediğim gibi ben buraya bağlamaktan başka çare bulamadım. Bir Avrupalı bir gazeteci var. Türkiye'de üç beş ay araştırma yapmış. Yolsuzlukları araştırmış, suistimalleri araştırmış, rüşvetleri araştırmış, ihale skandallarını araştırmış. Bu hayali ihracata akıtılan paraları, sermayeleri araştırmış, yolları ve teşkilatın her kademesindeki bozuklukları ve başı bozuklukları araştırmış. Ondan sonra bir rapor hazırlamış. Raporun sonunda diyor ki, bu Türkiye'deki diyor suistimaller, rüşvetler, adam kayırmalar, haksızlıklar, yolsuzluklar, zulümler, kötülükler, ihale rezaletleri, batak paralar, eğer diyor Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde üç ay devam etse, üç ay fazla yok, üç sene, beş sene, on sene, yüz sene değil, üç ay devam etse o Avrupa ülkesi tamamen tarihten silinir, tarihe karışır diyor. Yaşama şansı yoktur. Ama Türkiye hala ayaktadır diyor. Bunun sebebini anlamak benim için diyor bir sır oldu. Hala çözemedim diyor.
E düşünün yani, adam akşam anlatıyor, beş yüz milyar lira devleti dolandırmış Horzum adındaki bir kişi. Sonra ortaya çıkmış bu dolandırıcılığı, beş yüz milyar. Bu yetimlerin, öksüzlerin, bütçenin, hazinenin parası yani Müslümanların, insanların parası. beş yüz milyar Türk lirası dolandırıyor. Dolandırıcılığı ortaya çıkınca da gayet rahat bir şekilde İsviçre'ye kaçıyor. Oradan neyse bir yolunu bulup getiriyorlar.